Hey, önüne geleni ya hiçbir şey yapmayacaksın, ya yalayacaksın veya yemek zorunda kalacaksın.
Hmm. Oh.
Şimdi pasta gelmiş. Lila'ya yalamak düşüyor. Cem hiçbir şey yapmayacak. Sarı saçlı prenses ise ısırmak zorunda. Yoksa acılı pasta mı bu? Sarı saçlı prenses oyun bozanlık yapıyor. Şimdi önlerinde kağıtlar var. Cem'e yine hiçbir şey yapmak düşmedi. Sarı saçlı prenses ısırmak zorunda.
Huh?
Lila ise yine yalayacak. Sarı saçlı prenses gerçekten çok şanslı şimdi.
Hey. Ja.
Wow, kokusu buralara kadar geldi sandviç. Acaba kim yiyecek?
Huh? Huh? Hmm.
Lila'ya ısırmak düştü. Sarı saçlı prensese yalamak. Cem çok üzgün çünkü ona hiçbir şey düşmüyor.
Hmm. Huh? Oh. Oh. Hmm. Hmm. Ha ha. Oh. Hey. Oh. Oh. Huh?
Lila ile sarı saçlı prenses Cem'i çok sinirlendiriyor.
Hmm?
Hey, bu kadar dev ne olabilir ki?
Hmm. Hey. Huh? Oh. Hmm.
Kağıtlar paylaşıldı. Lila'ya hiçbir şey düşmedi.
Hey. Hey. Ah.
Acaba içinde ne var? Cem tavuk olduğunu iddia ediyor.
Hey. Yeah.
Hey, bu da ne? Kaktüs mü? Lila bu sefer şanslı. Nasıl yalayacak, dikenler onun ağzına yapışmayacak mı? Dili çok şişti. Gerçekten çok üzüldüm. Hey, ısırmağı neden silmişler?
Hmm?
Şimdi masa geldi. Bu yemeli değil ki, neden geldi?
Mm-hmm.
Acaba o şanslı kişi kim olacak? Sarı saçlı prenses çok şanslı.
Huh? Hey, hey, hey. Huh? Hmm? Hmm?
Hadi yalamak neyse de masayı acaba Cem nasıl yiyecek? Tahtada da çok kötü ya. Şimdi sıra Cem'de.
Ah. Hmm. Hmm? Huh? Hmm. Hmm. Ah.
Dişi kırılır, çok kötü. Ve aynen öyle oldu, dişi kırıldı.